Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizler için son zamanların en hızlı yükselen kripto para borsalarından biri olan Gate nokta i o borsasını detaylı inceledikten sonra Gate nokta i o borsasının kendi tokeni G T hakkında siz takipçilerimizi bilgilendirmek istiyorum. Telegram grubunda beni takip eden ve sesli sohbetlerimize gelen birçok arkadaşımız şunu biliyordur. Her zaman Gate nokta i o borsasının tokenini almalarını söylemişimdir ve kullanmalarını tavsiye etmişimdir. Benim Binance'dan sonra arkadaşlar en çok kullandığım kripto para borsalarından biri Gate nokta i o borsası. E, siz de videoyu sonuna kadar izlediğiniz zaman Gate nokta i o borsasının neden önemli olduğunu zaten anlayacaksınız. E, ilerleyen yıllarda inşallah bir sıkıntı olmazsa tabii ki her arkadaşlar borsa risk e, barındırır. Neden? Hacklenme riski arkadaşlar, başka durumlar. Ama bozmadan bu şekilde devam ederse ilerleyen yıllarda ben Binance'ın hemen arkasında olacağını düşünenlerdenim. Bunu açık bir şekilde belirteyim. Zaten takipçilerim şunu bilir. bir buçuk iki dolar seviyelerindeyken arkadaşlar almalarını söyledim. Diğer borsa tokenleri e, ilerleme yapmazken çok ufak ufak yükselme gösterirken Gate nokta i o arkadaşlar bir anda bir buçuk iki dolarlardan on üç, on iki, on üç dolarlara çıktı. Tabii ki düşüşten bu da etkilendi. Bayağı bir aşağı indi fiyatı. Eee İncelersiniz, kafanıza yatarsa token de satın alırsınız. Ama şunu lütfen arkadaşlar artık anlayalım. Burası kripto para sektörü. Her an her şey olabilir. Mesela bir gün önce arkadaşlar altmış bin dolar olan Bitcoin sabah uyandığınızda kırk bin dolara bile inebilir, otuza bile inebilir. Çünkü artık haberlerden etkileniyor arkadaşlar, manipüle ediyor bazı insanlar. Bu bilinçle lütfen alımlarınızı yapın. Rica ediyorum. İki video halinde olacak videomuz. Ee, ya daha doğrusu e, Gate nokta i o borsası incelemesi. İlk videomuzda Gate nokta i o borsası neden arkadaşlar önemli bir borsa? Bunu anlatacağız. E, bütün noktalarına değineceğim. Ve ilerleyen kısmında tabii ki ilk videonun e, tokene de bakacağız. Token incelemelerinde ben hep ne yapıyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar önce bir arzına bakıyorum. Sonra nereden başlamış, nereye çıkmış bir e, burada şeye bakıyorum, sürelere. E, ve nereye düşmüş. Tekrar o noktaya gelir mi? Bunlara bakacağız arkadaşlar. İkinci videomuzda ne yapacağız? İkinci videomuzu da muhakkak izleyin. E, bunun ardına gelmez. Büyük ihtimal bir hafta sonra falan hazırlarım. E, biliyorsunuz borsalar artık arkadaşlar kendi tokenini çıkarttıktan sonra bu tokeni e, borsa içinde farklı etkinliklerle aldırtmaya çalışıyorlar. Gate nokta i o borsasının da e, buradaki arkadaşlar e, projesi Startup. Startup'ın ne olduğunu hemen açıklayalım. Burada arkadaşlar seviyeler var. E, level birden başlıyor, level iki diye. Kaça kadar gittiğini tam hatırlamıyorum. E, bu tokeni alıyorsunuz. Seviyenizi arttırarak startuplar, yani ön satışlara katılıyorsunuz. Mesela X diye bir coin çıktı arkadaşlar. Fiyatı belli değil. Kit, e, elinizdeki e, G T tokeni kilitliyorsunuz. Siz arkadaşlar havuzdan e, katılım oranınıza göre yeni çıkan e, tokenden veriyorlar ve listeleme olduğunda da bunu gerçekten Güzel artışlar oluyor. Çarpı on, çarpı yirmi, çarpı yüz bile yapan var. Burada satıyorsunuz. Böyle bir durum var. Bunu ikinci videomuzda tabii ki çok detaylı bir şekilde inceleriz. E, bu şekilde güzel bir giriş yaptık. Neler yapmamız gerektiğini anlattık. E, sıkılmadan izleyin arkadaşlar. Yani ben borsa tanıtıyorum. Haklısınız ama Gate nokta i o borsası benim için farklıdır. Neden farklı olduğunu e, hemen girmeden e, söyleyeyim. Binance'ın ben arka bahçesi gözüyle bakıyorum. Bakın bunu açık söylüyorum. Diyeceksiniz hocam niye böyle bir şey diyorsunuz? Arkadaşlar tokenler Binance'a girmeden hemen önce hemen hemen neredeyse çoğu Gate nokta i o borsasında listeleniyor. Gate nokta i o borsası Binance'a girmeden önce tokenleri listeliyor. Ondan sonra Binance'a gidiyor. Bu şekildedir. Tamam, diğer borsalarda da listeliyor ama en son Gate nokta i o'ya geliyorlar. Ee, bu birinci etken arkadaşlar. Onun haricinde neden Binance'ın arka bahçesi diyorum? Binance'ın kendi tokeni arkadaşlar B N B'yi mesela Gate nokta i o listeledi. Yakında ben kendi öngörümü söyleyeyim. G T token de Binance'a girer. Çünkü yani aralarında gerçekten güzel bir ilişki var. Bunu da söyleyelim. Ufacık bir ara arkadaşlar. Hemen burada yeni gelen arkadaşlarım için lütfen buralar arkadaşlar çok görmeyin. Yani burayı geçebilirsiniz. Ee, yeni gelen arkadaşlarım e, Telegram sohbet grubumuz var. Buraya gelip merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Ortada Telegram duyuru grubu var. Benim paylaşımlarım sadece YouTube'dan ibaret değil. O yüzden lütfen duyuru grubuna gelin. Duyuru grubunda burada olmayan sistemleri paylaşıyorum. Önemli uyarılar yapıyorum. Etkinlikler paylaşıyorum. O yüzden önemlidir. Çünkü sohbet grubuna herkes girmiyor. Çok bildirim geliyor ama duyuruda öyle bir durum yok. Ve bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı, videoların altında açıklamalar kısmında hepsinin linki var arkadaşlar. Telefondan girerseniz göremezsiniz. Oraya tıklayıp e, bana ulaşabilirsiniz veya diğer gruplarımıza. En önemli uyarıyı yapayım. Benim adımı kullanarak para isteyenler olursa bakın lütfen kimseye para göndermeyin. Sadece benim adım değil, başka bir yayıncı olur. Kimse sizden para istemez arkadaşlar. Yani adamlar o kadar profesyonel, profesyonel olmuşlar ki arkadaşlar. Konuşmamı bile taklit ediyorlar. Kardeşim, dostum, yani böyle bir sahtekarlık içindeler. Bu arada Ata arkadaşlar yarın sabah dokuzda listeleniyor. Eğer katıldıysanız dokuzda e, lütfen açın bilgisayarınızı, satmaya çalışın yüksekten. Bunu da belirtelim. Şimdi hemen e, buraya gelelim. Arkadaşlar Gate nokta i o borsası neden önemli? En önemli noktayı söylüyorum. Nasıl arkadaşlar size ben aylar önce, yıllar önce demiştim. Binance kendi ağını çıkardı demiştim. Aynı şekilde de Gate nokta i o borsası kendi ağını çıkarıyor. Bu ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi ağını kullanarak token üretilebilecek. Muazzam bir durum. Yani o yüzden e, benim önem verdiğim borsalardan biri Gate nokta i o borsası. Bu birinci durum. İkincisi arkadaşlar bakın burada e, startup projelerine zaten inanılmaz bir katılım var. Şu kısım kripto, burayı geçiyorum. Burada genel bilgiler var. Oylama yaptırıyor sizlere. Gate Chain dediğim işte arkadaşlar kendi ağıyla alakalı. Kendi cüzdanları var. Wallet nokta i o diye, Gate nokta i o gibi. Burada genel arkadaşlar özellikleri bu şekilde.
Sonra baktığım zaman sizlere başka söyleyebileceğim, e, burada yield farming'ler var. Bunları incelersiniz. Ben buraları anlatmayacağım çünkü oranları çok yüksek değil. Hodl et kazan seçenekleri var. Buralara da fazla değinmeyeceğim. E, sonra arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman maksat burada e, bu üstteki arkadaşlar menüleri görmek. Leaderboard kısmı e, referanslardan en çok gelir elde edenler. Bir bakalım, merak ettim ben de. Evet. O kısım mı diye bakıyorum da arkadaşlar. Yok, galiba orası değil. Evet. Kazançlar ne demiş burada? Maşallah kazanca bakın. yirmi bir arkadaşlar yirmi bir milyon dolar adam kazanç elde etmiş burada. Muazzam. Yani gerçekten. Burada genel olarak bu şekilde bilgiler var. Şurada e, daha fazla kısmında G T hakkında. E, bu arada e, nasıl Binance'da B A S T kullanıyorsanız arkadaşlar buranın da kendi dolar birimi var. E, bunu da söyleyeceğim ben. U S D G diye geçiyor. Buna da alışın arkadaşlar. E, kendi doları bu. E, burada genel olarak e, her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Evet, buralar arkadaşlar çok önemli değil bizim için. Hemen nasıl kayıt oluyoruz? Videomuzun aşağısında link olur. E, kripto para sektörüyle ilgilenen her insanın kayıt olması gereken borsalardan biri bence, e, bence Gate nokta i o borsasıdır. Binance bir arkadaşlar, Gate nokta i o iki. Tabii ki burada Huobi, e, O K X gibi borsaları da kullanabilirsiniz. Ama ben fazla bir borsa kullanmıyorum. Binance, Gate nokta i o. E, ara ara arkadaşlar O K X'e bakıyorum, Huobi'ye. Onun harici yok yani, onu belirteyim. E, şimdi kayıt ol kısmına bakalım. Ne yapacağız? Bir de size şunu söyleyeyim. E, yakında çok güzel bir borsa daha tanıtacağım. Borsanın içinde de kazanç e, yöntemleri var yine. E, muhakkak e, o e, borsayı da arkadaşlar inceleyelim. Beraber kayıt işlemlerini zaten her şeyini anlatırız. Kazanç yöntemlerini. Şimdi burada ülke, bölge, buradan Türkiye'yi seçersiniz arkadaşlar. Kullanıcı adı da var burada. Burası güzel. E, E-posta adresimiz var. Şifremizi yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şunları bir saniye. Evet, şurayı aktif hale getirip on sekiz yaşında veya daha büyük ve daha sonra sonrakiye basıp kayıt işleminizi tamamlayın. Burada bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Fon şifresi diye bir şey var. Fon şifresi sizden e, sürekli istenir. Mesela çekim yaptığınızda, e, trade'de bile isteniyor arkadaşlar. Yani alsat yaparken bile istiyorlar. Sebebi şu: hesabınızı biri e, arkadaşlar çalarsa paranızı gidip alsatta çarçur etmesin diye, bitirmesin diye adamlar oraya bile güvenlik önlemi koymuşlar. Gerçekten e, çok güzel bir durum. Keşke e, diğer borsalar da böyle bir şey yapsa. Şimdi ben oturum açacağım arkadaşlar. E, şurada e, bakın sohbet, canlı destek falan var. İletişime geçebilirsiniz. Aşağıda Telegram grupları falan var mı? Onlara da bir bakayım. Burada gözükmüyor. Evet. E, şimdi şuradan bir giriş yapayım. Giriş yaptıktan sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu an e, borsamıza giriş yaptık. E, ne demiştik? Borsanın kendi ağı oluşum aşamasında. Arkadaşlar e, Startup projesiyle kendi tokenini gerçekten iyi bir şekilde pazarlıyorlar. Ve listelenmek isteyen e, birçok kripto paranın Binance'dan önce başvurduğu arkadaşlar en iyi kripto para borsalarından biri bu. İnanılmaz bir hacmi var. Sebebi de arkadaşlar birçok kripto parayı listeli, listeliyorlar. E, tabii ki bunun için de e, belli arkadaşlar standartları var. Mesela holders'a çok önem veriyorlar ama bazı sistemler e, arkadaşlar fake holders yapıyor. Yani milletin cüzdanına gönderiyor. Öyle değil. E, belli bir e, şey kriterleri e, var dedik ve buna arkadaşlar önem veriyorlar. E, hacim olarak da sürekli büyüyor. Belki arkadaşlar e, bir iki yıla Binance'ın arkasında olacak. Bunu söylemiştik. Evet. Şimdi yeni girdiğiniz zaman telefondan da giriyorsanız profil kısmına girip şuradan şu kısmı yapın. K Y C doğrulamayı. K Y C önemli arkadaşlar. Ben yaptım burada. Siz K Y C doğrulamaya bakarsınız. Buradan ikisi de benim gördüğünüz gibi doğrulanmış. Kimlik bilgisi şart. Kimlik vermek arkadaşlar borsalara artık normal bir durum. Çünkü örnek veriyorum, sizin yarın bir gün hesabınız çalındı. Adamlara nasıl ispatlayacaksınız sizin olduğunuzu? Ee, tabii ki arkadaşlar kimlik, kimlikler, fotoğraf falan isteyecekler sizden. Burada güvenlik önlemlerinden mesela ben e, şeyi kurmuşum arkadaşlar. E, Google e, iki F A'yı kurmuşum. S M S'i de aktif edebilirsiniz. E-postayı da. Bunları aktif edin. Güvenlik önlemleri üst seviyede olsun. E, iki F A burada kurulu. E, daha sonra baktığım zaman ekstra bir şey. Evet, şimdi sorulan e, durumlardan biri şu fon şifresi. Mesela para çekmeye çalıştığınızda filan e, alsat yaparken fon şifresi sorar. Onu buradan arkadaşlar değiştirin. E, fon şifresi e, her alsat yaptığınızda bir kez yapınca gerçi istemiyor ama mesela hesabınıza biri girdi, alsat yapacak. Elinizdeki dolarla gidip e, sürekli paranızı değer kaybettirmeye çalışacak. Yapan çok var böyle arkadaşlar üçkağıtçılık. E, bunu bir kere koyun, kafanız rahat olsun. Evet, bunları da söylemiş olduk. Peki şuraya gelip devam edelim bu noktaları incelemeye. E, security kısmından güvenlikle alakalı arkadaşlar noktalar. Gerçi security kısmı arkadaşlar yine bu sayfaya yönlendiriyor. Bakın basayım yine aşağı indiriyor. Böyle bir durum var. Şimdi e, V I P olayı. E, ne demiştik e, videonun başında? Elinizdeki Gate nokta io token'e göre arkadaşlar burada bir seviyeniz var. E, burası önemli demiştik. Şimdi gelin beraber e, bir bakalım buna. Bende şu an yedi yüz altmış dört tane var galiba arkadaşlar. E, tam yanılmıyorsam. Böyle aşağı doğru indiğimiz zaman V I P olayı e, etkinlik startup'ta etkili. Şimdi V I P olmanın arkadaşlar birçok yöntemi var. Ben size birazcık anlatayım bunu. İlk durum mesela şuradan başlayıp bakın aşağı doğru olan kısım. Bakın şu gösterdiğim mouse aşağı doğru olan kısma dikkat edin. Mesela birinci e, V I P sıfır, yani bir, e, V I P sıfır olmanız için bir buçuk Bitcoin hacim olması gerekiyor arkadaşlar. Gerçi burayı geçiyorum, aşağı iniyorum, özür diliyorum.
E, burası e, niye koymuşlar onu anlamadım ama. V I P bir olmak için arkadaşlar bir buçuk Bitcoin'lik e, hacim oluşturacaksınız ve yirmi tane G T elinizde olacak. Bunlar startup için. Startup bir sonraki videoda ama internetten startup araştırabilirsiniz. Ben daha ayrıntılı anlatacağımı düşünüyorum arkadaşlar videomuzda. İsteyen arkadaşlarım bir buçuk Bitcoin'lik işlem hacmine ulaşır arkadaşlar ve yirmi G T tutar elinde. Peki V I P iki için üç Bitcoin işlem hacmi ve elli G T. V I P üç için altı Bitcoin ve iki yüz G T. Arkadaşlar elinizde Bitcoin'iniz varsa iki tane, zaten iki kere yapsanız yapmış oluyorsunuz V I P ikiyi. Ee, mesela altı B T C e, ve iki yüz G T. E, bu olursa V I P üç. Aşağı doğru gidiyor. V I P kaça kadar gidiyor arkadaşlar? V I P on altı. Yani muazzam. Zaten şurada olsanız imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Havuzdaki ne var ne yok her şeyi alırsınız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi geldik diğer e, arkadaşlar V I P olma yöntemlerine. Ben e, şahsen burayı tercih ediyorum. Şu kısma bakın, dikkat edin. Sadece G T tutarak e, V I P olma olayı. yüz tane G T olursa elinizde V I P birsiniz. üç yüz tane olursa arkadaşlar V I P iki. bin tane olursa V I P üç. Ben arkadaşlar V I P ikiyim. Yakında V I P üç olmayı düşünüyorum. E, birazcık daha alıp bine tamamlayacağım. E, V I P dört olursanız iki bin beş yüz. V I P beş olmak için beş bin. E, en fazla gördüğüm arkadaşlar beş bindi. Buraya gitmeye çalışacağım birazcık zorlayıp kendimi. En azından V I P beş olup etkinliklerde iyi ödüller almak istiyorum. E, tabii ki bilmiyoruz. E, V I P altı on iki bin böyle gidiyor. Peki yanda başka neler var? Toplam varlık olarak da var. sıfır nokta sıfır beş B T C tutarak V I P bir olabilirsiniz elinizde. sıfır nokta bir tutarak V I P iki. Elinizde tutarak da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada V I P olabiliyorsunuz Bitcoin tutarak. Gerçi bu genel varlıklar mı? Hesap değeri, evet. Bitcoin karşılığı galiba. Bu şekilde e, elinizdeki bakiyeye göre de üç durum var. Hangisi hoşunuza gidiyorsa, ama bu işe gerçekten uzun vadeli düşünüyorsanız gidin arkadaşlar. Ben sadece startuplara katılmak için değil, tutacağım elimde. Yani yarın bir gün e, neden elli yüz dolarları görmesin? Her şey olabilir. Bu kripto para e, sektörü böyle. Burayı anlattık. Başka söylemediğim bir yer var mı? Yok. Şurası arkadaşlar e, cüzdan kısmı. Bakın fund, e, Funds Overview kısmı. Buna bir bakalım. Evet. Şu an hesabımdaki parayı görebiliyorsunuz. kırk iki bin dokuz yüz on üç T L. Arkadaşlar şu sağda bakın, en sağda e, para birimi cinsini ayarlayabiliyorsunuz. Dili falan da İngilizce falan. Ben buradan doları seçeceğim. E, çünkü arkadaşlar dolarla takip ediyorum. E, yoksa başka bir amaç yok. Şimdi burada tıkladınız. E, Binance'daki gibi aynı. Bakın Funds Overview, bu genel görünüş. Şuradan spot hesabına tıkladığınız zaman Elinizdeki arkadaşlar bütün e, kripto paralar burada gözükür. E, burada benim gördüğünüz gibi e, yatırım falan yapacaksanız spot'a tıklayın arkadaşlar. Buradan çok rahat yapacağız. Biraz da nasıl yapıldığını da gösteririm bilmeyen arkadaşlar için. Mesela benim şu an yedi yüz altmış dört tane Gate e, tokenim var. üç bin altı yüz on yedi e, burada ne arkadaşlar? Değeri dolar olarak. Birazcık B S C P aldım. Bunun sebebini ilerleyen videolarımızda e, denedikten sonra sizlere anlatacağım. E, bunu da arkadaşlar toplama sebebim var. Alabilirsiniz. Şu an düşük seviyesi B S C P'nin. E, Akita, Mina gördüğünüz gibi her şey var burada. Kendi e, dolar birimi e, U S D G diye gözüküyor. Peki buraya arkadaşlar e, nasıl yatırım yapıp nasıl Gate nokta io token alabilirsiniz? Size göstereyim. Mesela buraya ne yatırdığınızı düşünelim. Dogecoin. Hemen şuradan yatıra bastınız. Evet, yatıra bastıktan sonra burada birazcık bekletiyor sizi. Burada adres üretiyor size. Bekleyelim hemen. Evet arkadaşlar, bakın adresi üretti. Burada adresimiz duruyor. Bunu kopyalayıp cüzdanınızdan buraya Dogecoin'i göndereceksiniz. Herhangi bir minimum para yatırma miktarı da bakın hemen altında yazıyor. Düşük, bayağı bir düşük. Yani bir Dogecoin bile yatırabiliyorsunuz anlamına geliyor. Yatırdıktan sonra bunu e, ne yapmamız gerekiyor? İstiyorsanız direkt Tether de atabilirsiniz. Bunu arkadaşlar alsat yapmanız gerekiyor. Hemen şuradan e, trade'e gelip klasiğe tıklayın spot'tan bakın. Klasiğe tıklayın. Yani biliyorsunuz ama bilmeyenler için söylüyorum. Ne yatırmıştık? Dogecoin. Dogecoin'i arama yerine yazıp veya buradan seçin. Evet, üzerine tıkladım iki kez. Evet. Sonra buraya geldim arkadaşlar. Bakın al kısmı, sat kısmı. Siz ne yapacaksınız? Elimde benim e, bakiyede on dört Dogecoin var yanılmıyorsam. Bunu satmam gerekiyor. E, şimdi bunun hepsini şöyle üzerine tıklayarak bakın buradan seçtim. Fiyatı nasıl belirleyeceksiniz? Size çok burada bilmeyen arkadaşlarımız hala var. E, iyi dinleyelim. Satarken arkadaşlar bakın satma kırmızı değil mi simgesi? Satış yaparken yeşile bakın. Ve e, tabii ki siz limit koyabilirsiniz. Ben şöyle yap, yapmanızı tavsiye ediyorum. Anlık satacaksanız yeşilin satarken en yükseğini seçin. Yani otuz yedi nokta sıfır altmış yazın şuraya. Şurayı gördünüz mü arkadaşlar? Şurayı otuz yedi nokta sıfır altmış yaparsanız en yüksek değerden gider. Ama gidip siz daha yüksek değerler de koyabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Buradan ne yapacaksınız? Elinizdeki e, arkadaşlar Dogecoin'i seçip, seçip satıp dolara çevireceksiniz. Sonra e, G T token almak için bakın burada Gate yazalım. Gate'e basalım. Bu dolar paritesi galiba. Evet, dolardı. Şöyle bir tıklayalım. Evet. G T dolar çifti arkadaşlar, işlem çifti. Hemen aşağı iniyorum. Bu sefer al kısmına geldiniz. Bakın aynı mantık. E, elimizde altı nokta kırk dört dolar var. Ben bunu anlatayım size. Buna tıkladınız. Bakın alırken yeşil ya arkadaşlar. Bu yeşil mi oluyor? Mavi mi oluyor? Tam anlayamadım. Şöyle uzaktan bir bakalım. Renk birazcık garip. Şöyle bakalım. Evet, şu an yeşil oldu.
Yeşil e, seçildiği zaman da kırmızıya odaklanın. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Alırken en düşük fiyattan alacaksınız. Yeşil ters gibi düşünün. Yeşille kırmızıyı eşleştirin. En alttaki değeri yazın. Yani dört nokta yetmiş kırk dört yazarsanız en alt değerden alırsınız. Bunlara dikkat edin lütfen. Çünkü bazı arkadaşlarım değiştirmiyor. Gidip üstteki değeri yazıyor yanlışlıkla. Bunlara dikkat ederseniz ufak ufak arkadaşlar cebinizde paranız kalır. Daha fazla alırsınız. Buradan bu şekilde alım işlemini yaparsınız. Elinizdeki Gate nokta io token'i ne yaparsınız arkadaşlar? E, saklarsınız. İsterseniz de e, startuplara katılırsınız belli bir seviyeye getirdikten sonra. Ben bu şekilde e, yedi yüz küsür tane yaptım. E, bunu anlattık. Şimdi borsanın arkadaşlar bizi ilgilendiren en önemli kısmını zaten söyledik. Borsanın artılarını söyledim. Ee, daha sonra Gate nokta io token'den Gate nokta io token anlattım. Burada V I P seviyelerinden bahsettik. Şimdi hemen gelin CoinMarketCap'e gidelim arkadaşlar. Bir e, Gate nokta io token'in fiyat analizini yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizler için çok güzel e, bir inceleme yapacağım. E, tamamen kendi yorumlarım içerir, onu belirteyim. Şimdi bir bakalım. Ne kadar şu an? dört nokta yetmiş iki dolar. Şöyle aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Buralara bakın, incelemeyi siz de öğrenin. Şöyle bir indiğim zaman show more diyorum. otuz gün önce arkadaşlar, bakın otuz günden bahsediyorum. otuz gün içerisinde en düşük üç nokta on ikiyi görmüş. En yüksek on üç nokta sıfır dokuz. Bu otuz günde arkadaşlar. Peki elli iki haftanın en düşüğüne bakmanız. elli iki haftaya bakmayalım gerçi. doksan güne bakın. doksan günün en düşük değeri bir otuz dokuz. Ben arkadaşlar üç dört aydır diyorum alın alın diye. Görüştüklerime tabii ki video çekmedim. O konuda şunu diyebilirsiniz hocam biz bilmiyoruz ama ben canlı sohbette arkadaşlar yeri geliyor yüz yirmi yüz otuz kişiyle sohbet ediyordum. on üç dolar yine aynı şekilde. on üç zaten en tavan nokta arkadaşlar. elli iki haftaya dikkat edin. Bakın borsaları ben o yüzden sizin için inceliyorum. Yeni çıkan borsaları inceleme sebebim arkadaşlar, yeni çıkanları da inceleyeceğim bu ara. Ufaktan atın kenara, unutun. Bakın sıfır otuz dokuz arkadaşlar, değere bakın. Kaça çıkmış? on üç dolara. Evet, en yüksek değeri zaten sıfır nokta on üç nokta sıfır dokuz, en yük-, en düşük de sıfır yirmi altı. Böyle görebiliyorsunuz. Peki en önemli nokta burası kalsın. Ne kadar ağır toplam üretim? üç yüz milyon. Arz gezen ne kadar? yetmiş dokuz milyon. Muazzam bir analiz yapacağım. Sadece izleyin arkadaşlar. Olur olmaz o tamamen borsa ile alakalı. Bakın borsa çalışmaya bu şekilde devam ederse olur. Hemen Huobi token'i inceleyeceğim. Şöyle geldim. Ne kadar arkadaşlar toplam arz? beş yüz milyon. G T'den daha fazla. Dolaşımdaki arz da daha fazla. Bunun dolaşımdaki arzı yetmiş dokuz milyon. Bunun yüz yetmiş beş milyon. Fiyat ne kadar? on beş küsür dolar. Bunun ne kadar? dört nokta yetmiş iki. Mesela bu bir arkadaşlar bizim için e, güzel bir aslında analiz. Sadece Huobi'yi yapmayacağım sizin için. Gelin bir de O K X'e bakalım. O K B'ye. İniyorum.
Ne kadar arkadaşlar toplam dolaşımdaki arz? üç yüz milyon. Pardon, toplam üretim üç yüz milyon. Toplam arz altmış milyon. Hemen hemen baktığım zaman aynı ya, bir çok büyük şey yok. on beş küsür dolarlarda. Yani potansiyeli aslında şöyle bir bakayım, pardon. on altı küsür bu. Potansiyeli aslında arkadaşlar bunlarla aynı demek istiyorum. Ve şu da çok ilginç. Bakın size F T X borsasını göstereyim. E, tokenli F T X token iyi bir borsadır. Arkadaşlar bakın üç yüz kırk beş milyon neyi var? E, toplam e, üretimi var. Toplam dolaşımdaki miktar doksan dört milyon, daha fazla ikisi de G T'den. Ne kadar fiyat? otuz üç dolarlarda. Yani mesela en yüksek kaçı görmüş bunlar. Yani demek istediğim şu, yarın bir gün G T token'de neden buralara gelmesin? Şöyle baktığım zaman en yüksek değerini görün arkadaşlar. altmış üç dolarlara çıkmış. Yani G T token'de yarın bir gün elli dolarları görür mü? Görebilir. Yani bu e, her şey olabilir. Dogecoin bir dolara göre yakındı yani hemen hemen değeri. Bu da e, görebilir. Çünkü borsalar gerçekten kendi tokenleri arkadaşlar üzerinde çalışmalar yapıyor. Sürekli listelemeler yaptırıyorlar. Mesela şuna da bir bakalım istiyorsanız. Benim işim arkadaşlar kendi yorumlarımı katarak analiz yapmak. Siz de incelemelerinizi yapın. Yani benim e, görüşlerime tamamen bağlı kalmayın. Bakın hangi borsalara sokmuşlar? Huobi'ye sokmuşlar. Güzel bir şey bu. E, onun haricinde Bitfinex, e, Huobi borsası. Şöyle baktığım zaman H I T B T C çok borsada da yok. E, yakında Binance'da listeleme gelirse hiç şaşırmayın. E, çünkü bunlar Binance'ınkini listelemiş. Yani illa ki onlardan da bir şey beklerler. E, anlatacaklarım bunlar. Videomuz güzel oldu bence. Ne yaptık arkadaşlar? Gate nokta i o borsasının artılarından bahsettik. Daha sonra e, sistem içinde e, startup'a katılım seviyelerinden bahsettik. Sonra en son olarak da diğer borsalarla kıyasladık borsa tokenleriyle. Bunlar büyük borsalar olduğu için o yüzden bunlarla kıyaslıyorum, bunların tokeniyle. Böyle bir e, analiz yaptım. Yani şu seviyelerde olması gerekiyor demek istiyorum. Zaten bu seviyelerde değil, on üç dolarlardaydı. E, bunlardan daha yeni olduğu için belki biraz geriden geliyor ama şu borsa belli bir e, üzerinden bir süre geçtikten sonra inşallah e, daha iyi yerlerde olacaktır. E, tabii ki benim yorumlarım. Bakın hep belirtiyorum. Anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, farklı borsa incelemeleri gelecek. Ufak ufak alın, bekletin. E, böyle bir strateji yapın. O borsalarda gerçekten e, geleceği olduğunu düşündüğüm borsalar. Şimdilik herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. E, görüşmek üzere. Bol kazançlar.